Hepinize merhaba pudinglerim. Ben Gece. Pudinglerim, ben düşünüp taşındım, söyledim kendime. Acaba ben neden bir Toca Boca kanalı açmıyorum? Ben çok uzun zamandır düşünüyorum bunu. Şimdi bugün açayım ya. Bugün açayım. Şimdi arkadaşlar kanalımı açtım. Em, şöyle nasıl heyecanlandım, çok heyecanlandım ben bu arada. Şimdi kendim söyleyeyim, ben Gece zaten Toca Boca videoları çekeceğim. Bunu da zaten açıklamamda var. İsterseniz size bir evimi göstereyim şimdi. Şimdi arkadaşlar burada büyük bir tane küçük orta lavabo. Burası ise odam. Buram ise mutfak. Ay pardon. Burası havuz yeri zaten. Yemek yiyeceğiz burada. Söyleyeceksiniz arkadaşlar, neden mutfakta değil? Şöyle yemek masası. Arkadaşlar ben düşündüm taşıdım. Şurası çok dar olacaktı ve ondan dolayı zaten burada da var. Söyledim ki vardı. Ben de dedim burada zaten yeriz. Bu arada arkadaşlar ışıklar falan falan kendim şuraya koydum. Şunları da kendim koydum pudinglerim. Hadi ben size arkadaşlarım diyebilirim, yeniyim diye çok özür dilerim. Pudinglerim, her gün bir adet video gelebilir. Her an iki adet de video gelebilir. Pudinglerim, sizi çok seviyorum ama çok seviyorum. Eğer benim kanalımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimlerin tümünü basmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Bye.